Evet arkadaşlar, koçerler yine göçmeye devam ediyor. Bu sefer de koyun sürüsü var maşallah. Şöyle kenara çekip bir video çekelim. Arkadaşlar bunlar kuyruklu koyunlar. Büyük ihtimalle Van tarafından geliyorlar. Buradan da Güçlükonak'a doğru gidecekler. Dicle Nehri kenarında kışı geçirecekler. Maşallah. Öncesinde keçileri gördük. Keçiler de var yine içinde. Şimdi ağırlık koyunlar var. Burada kaç tane koyun vardır acaba? Tahminleri alalım. Eşekler de var içinde. Eşekler yükleri taşıyor. Yağmur yağdı dün. Yıkanmış hepsi. 2 dakikayı geçti hala koyunlar geçmeye devam ediyor maşallah. Arkada da köpekler var. Herkese selamlar, sevgiler.